Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizimiz olan Yalı Çapkın'ın gelecek bölümünden yepyeni güzel kamera arkası paylaşımları sizlere sunmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde Seyran iyileşecek mi? Fakat yeniden yalıya dönecek mi? Tabii ki bunların hepsini Sizleri anında iletmek için çalışıyorum arkadaşlar. Sizler de videomuzu anında beğenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.